Burada, bu bölgede maalesef 5'i orman işçisi, 5'i AKUT görevlisi, 10 kardeşimiz, kahramanımız hayatını kaybetti ve şehit oldu. Türkiye büyük bir devlettir, güçlü bir devlettir ve ona inanıyorum ki Türkiye bu yangınlarla mücadele noktasında ne kadar uçak kendisine lazımsa onu alacak güce ve kudrete sahiptir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Turna olup uçanlardı.
Önce acımızı saracağız, önce yangınları bitireceğiz. Yangınla mücadele eden kardeşlerimize hep birlikte sonuna kadar destek olacağız. Tekrar ülkemize, milletimize, Sakarya'mıza, Bilecik'imize, Eskişehir'imize, Bursa'mıza, Karabük'ümüze ve yangını yaşayan diğer illerimize, bölgelerimize geçmiş olsun diyorum. Allah ülkemizi, milletimizi her türlü kötülükten, kötülerden ve yangın gibi, deprem gibi, sel gibi doğal afetlerden de muhafaza eylesin inşallah diyorum.
Candan geçtiler candan, ana baba evlat yardan, geçip geçip gittiler.